Dostlar merhaba. Akşener devamlı bir şeyler söylüyor ve kafa karıştırıyor. üç Mart akşamı isim oyladık. Herkes Kılıçdaroğlu dedi. Ben vatandaşın nezdinde İmamoğlu ve Yavaş'ın önde olduğunu söyledim. Kılıçdaroğlu döndü dedi ki Akşener uygun görmediğine göre biz beşimiz imzalayıp çıkalım. O seçim kazanılsın diye ben zehir içtim. O akşam size bunları anlatsam yakıp yıkacaktınız. Sabır dedim kendime diyor. Ülkenin içler acısı hali ortada. Kılıçdaroğlu, Akşener, Babacan, Davutoğlu, Karamollaoğlu, Uysal ve diğer sözde muhalifler için başından beri aynı şeyi söylüyor, vurguluyorum. Ülkede çok ciddi bir muhalefet problemi var. Bunca olumsuzluğa, hukuksuzluğa rağmen ekonomiyi söylemeye gerek bile yok. Adaletin olmadığı yerde ekonominin iyi olması zaten mümkün değildir. Her alanda bir karmaşa ve kısır döngü var. Milletin oyunu altın tepside on dört yirmi sekiz Mayıs'ta erke sundular. Altılı masada bulunan genel başkanlardan on dört yirmi sekiz Mayıs'a dair bu zamana kadar herhangi bir açıklama gelmedi. Mevcut iktidar ve muhalefetle adaletin ön planda olduğu yeni Türkiye'nin inşası mümkün görünmüyor. Namuslu, liyakatli, genç ve ısrarla inanarak adalet vurgusu yapacak insanlara ihtiyaç var. Konfüçyüs der ki, durmadan devam ettiğin sürece ne kadar yavaş gittiğin önemli değildir. Hedef adalet olmalı. Durmadan hedefe doğru, adalete doğru ilerlemek zorundayız. Aksi halde bu kısır döngüden, bu bataklıktan çıkmamız mümkün değildir. Dostlar, bir ülkede iki milyon beş yüz bin teröristin olması mümkün mü? Bir ülkede yüz binlerce, aileleriyle milyonlarca insan K H K ile mağdur ediliyorsa, sosyal ölüme mahkum ediliyorsa, izole ediliyorsa, vebalı muamelesi görüyorsa, bu ülkenin iki yakasının bir araya gelmesi mümkün değildir. Adalet demek zorundayız. Demokrasi demek zorundayız. Eşitlik demek zorundayız. İnsan hakları üzerinde durmak zorundayız. Mücadeleye devam, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.